Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün akşam yemeğinde güveç yapıyorum. Ve bu yemeğimi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Sizlere de güzel bir fikir olacağını düşündüğüm için sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Güvecimiz için öncelikle böyle bir 600 gram kadar kuzu etim var. Bunları doğrayacağım. Böyle büyük büyük kuşbaşı şeklinde. Etim orta yağlı bir et. Çok yağsız tercih etmedim. Çok küçük doğramıyorum. Bu şekilde biraz büyük büyük. Çünkü piştiği zaman da bu kuzu eti daha çok böyle çekiliyor. Daha o zaman küçük küçük kalıp kuru kuru oluyor. Onun için biraz daha büyük doğrarsak daha güzel olur. Doğramış olduğum etimi böyle güveç kabımın içerisine ıslattım. Şimdi doğrudan güveç kabına alıyorum. Şimdi sebzelerimi doğruyorum. Yine bunları da aynı şekilde böyle hepsini kuşbaşı olacak şekilde doğrayalım. Ben güveç kabım küçük olduğu için biraz az tercih ettim. Sizler de isterseniz tabii ki bunu çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen sizin kendi tercihinize kalmış. 3 adet de yeşil biberimi doğradım. Patlıcanlarımızı da aynı şekilde büyük büyük doğrayacağız. Ben şu anda sadece 4 adet patlıcan doğradım. Şimdi bunu bir kabıma alacağım. Eğer tenceremizin, güveç kabımızın durumuna göre az gelirse içerisine bir tane daha ilave edebiliriz.
Soymuş olduğum 3 adet domatesimi de aynı şekilde doğrayacağım. Evet, sebzelerimizi doğradıktan sonra şimdi etimizi terbiye etmeye geldi sıra. Etimizin üzerine böyle bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. 1,5 çay kaşığı karabiber ve şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası koyuyorum. Ve bir çay bardağına yakın zeytinyağı. Bunları tamamen etin içerisine koyacağız. Ve bunları güzelce bir elimizle karıştıralım. Evet, güvecimizin taban katı hazır. Şimdi etimizin üzerine artık sırayla önce doğramış olduğum soğanlarımı atıyorum. Bunları her tarafına eşit gelecek şekilde şöyle bir dağıtalım. Üzerine patlıcanları koyuyorum. Burada sarımsaklarımız var. Eğer sarımsağı çok kokusunun çıkmasını istemiyorsanız bütün olarak atabilirsiniz. Yok biraz aroması çıksın diyorsanız böyle 2'ye 3'e bölebilirsiniz. 4 diş de sarımsak kullandım üzerine. Ve doğramış olduğum yeşil biberlerimi. Ve domateslerimizi de en üstüne koyuyoruz. Üzerine tekrardan çok az bir tuz atacağım. Böyle bir çay kaşığı kadar. Tuzumuzu da attıktan sonra şimdi böyle bir fırın poşetine tamamen şöyle yemeğimizin içerisine gelecek şekilde ağzına kapatıyorum. Benim bu tenceremin kapağı yok. Olmadığı için alüminyum folyo kullanacağım. Ve onun da yiyeceklere temas etmemesi için böyle bir yöntem uyguluyorum. Şimdi yemeğimi ocağıma alıyorum. Yalnız bu toprak kapların ısınması çok uzun sürdüğü için ısındıktan sonra, yani kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık bir 45 dakika ile 1 saat arasında çok kısık ateşte pişireceğim. Ben yemeği ocağa koyalı yaklaşık bir 20 dakika oldu. Daha anca yavaş yavaş kaynamaya başladı. Hani bu toprak kapların işte bir ömrü olduğu için sonuçta bunları da birdenbire yüksek ateşe koyduğunuz zaman çatlama olabiliyor. Onun için böyle çok kısık ateşte yavaş yavaş ısıya alıştırarak pişirmemiz lazım.
Evet, güvecimiz pişti. Gerçekten harika görünüyor. Umarım sizlere de yemek konusunda küçücük de olsa bir fikir verebilmişimdir. Herkese afiyet olsun.